Sevgili balık burçları ve özellikle de yükselen ve güneş burcu balık olanlar, evet sevgili dostlarım. Bu hafta içerisinde yani 21 Ocak günü Cuma günü saat 18.25'te Uranüs artık retrosunu yani geri hareketini sonlandırıp devinimiyle birlikte artık ileri hareketine başlayacak. İleri harekete geçmesiyle birlikte siz sevgili balık burçlarının 3. ev alanlarınızda olması sebebiyle Uranüs 3. ev konularıyla ilgili gündemler yaşayacaksınız. Bu minik videoda ileri harekete geçişiyle sizlere neler yaşatabilir, gündeminiz neler olabilir, bunları paylaşmak istedim. Daha çok düşünceleriniz, iletişim konuları, eğitimler, seminerler, okul, eğitim, haberleşme, yolculukla ilgili gündemleriniz, yakın akrabalar, kardeşlerle iletişiminiz, kuzenler, komşularla iletişimleriniz, ticari konular, ithalat, ihracat gündemleriniz varsa bunlarla ilgili durumlar, yayıncılık, halkla ilişkiler ya da basın, yayın, satış, pazarlama, sosyal medya, anlaşmalar, ticari pazarlama konularıyla ilgili gündemleriniz varsa bunlarla ilgili Uranüs'ün ileri hareketiyle birlikte yeni anlaşmalar, marjinal yeni fikirler gelebilir aklınıza. Ani, beklenmedik, umulmadık, hiç hesapta olmayan gelişmeler yaşatabilir. Yeni tanışmalar, yeni gündemler, yeni fikirler gelebilir aklınıza. Çünkü Uranüs tam da bunları yaptıracaktır ve retro dönemlerinde geri hareket ederken hep sizleri geriye götürüp eskide yarım bıraktıklarınızı tamamlamayla sizleri belki de zihninizi yormuş olabilir. Artık şimdi size yeni fikirler, yeni adımlar, yeni anlaşmalar yaptıracak belki de. Ama şunu hatırlatmak isterim bu video ile birlikte. İki gezegen halihazırda retro durumda. Yani Venüs ve Merkür retrosuna devam etmekte. O yüzden yeni alacağınız kararlar, yeni atacağınız adımlarda çok memnun kalmayabilirsiniz. Özellikle bu iki gezegenin retrolarının da bitmesini beklemenizi tavsiye ederim sizlere ki olumlu sonuçlar getirebilsin sizlere. Evet, bu minik videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, zil işaretini aktif hale getirmeyi unutmayın lütfen diyorum. Henüz abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Doğum haritası danışmanlığı almak isterseniz bana iletişim numaralarımdan ulaşabilirsiniz. Yeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın, hoşça kalın.